Kanalıma hoş geldiniz. Yaz ayında solan, sararmaya başlayan orkideleri yeniden canlandırmak için bugün sizlere yapabileceğiniz püf noktalardan bahsedeceğim. Özellikle orkidelerinizin birden fazla yaprak ve çiçek çıkarabilmesi için orkidelerin bu şekilde sağlıklı keikler, yapraklar çıkarabilmesi için köklerinin muhakkak sağlıklı olması gerekiyor. Aktif, yani bu şekilde yeşil ve canlı olması gerekiyor. Sizlerle şimdi yeniden canlandırabilmek için bir sıvı bitki besini hazırlayacağım. Bunun için pirinç kullanacağım. Pirinç, orkide bakımında sıvı bitki besini olarak kullanabileceğiniz en iyi gübrelerden. Pirinci kolaylıkla robottan geçirebilmek için biraz ocakta kavuracağım. Bu işlem özellikle pirincin hızlı bir şekilde robottan geçmesine yardımcı olur ve bu gübreyi aylarca kullanabilirsiniz. Çok fazla değil, sadece 2 dakika kavurun ve bir tabağın içerisine koyun. Daha sonra soğumasını bekleyin. Soğuduktan sonra bunu robottan çekip toz haline getireceğim. Soğuyan pirinci robotun içerisine koyup bunu toz haline getireceğim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ve bol bol yorumlar yaparak yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Pirinci toz haline getirdim. Şimdi bunu bir küçük şişenin içerisine koyuyorum. Bu gübreyi aylarca saklayabilirsiniz ve orkidenin gübre ihtiyacına göre bunu çıkararak kullanabilirsiniz. Özellikle toz hale getirmemizin nedeni aylarca bu gübreyi kullanabilmek. Gübreyi orkidelerde kullanabilmek için sıvı gübre haline getireceğim. Bunun için 2 yemek kaşığı dolusu pirinç tozu koyuyorum. Sizler evdeki çiçeklerinize göre bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Üzerine kaynar su koyuyorum. Toplamda 500 mililitre kaynar su koydum. Biraz bu şekilde karıştırıyorum ve bu gübrenin soğumasını bekleyeceğiz.
Suyum yeterince soğudu. Üzerine arıtma suyu koyuyorum. Toplamda 1 litreye tamamlıyorum. 500 mililitre pirinç suyu, 500 mililitre de arıtma suyu koydum. Biraz karıştırıyorum. İçerisinde posası olduğu için bunu mutlaka süzmemiz gerekiyor. Süzdükten sonra bu şekilde bir posası var. Ve tekrardan tabağımı yıkayıp aynı tabağın içerisine pirinç suyunu koyuyorum. Kesinlikle posasıyla birlikte vermeyin.
Ve ikinci bir yöntem kullanacağız. Bunun için hazırladığım pirinç suyunu bu şekilde bir kabın içerisine koyuyorum ve bunu buzdolabında donduracağım. Donduktan sonra sizlere bunu yaz ayında orkidelerde kullanımından bahsedeceğim.
Evet, gördüğünüz üzere elimde tamamen kökleri çürümüş ve çekilmiş bir orkide var. Neredeyse ölmek üzere, yaprakları da tamamen yumuşamış. Özellikle bu tarz sıvı bitki besinlerini bu tarz orkidelerde kullanmanızı tavsiye ederim. Yeniden köklerin canlanmasına yardımcı olacaktır. Toplamda ben 8 yemek kaşığı kadar pirinç suyu koydum ve bu suyu akşama kadar yavaş yavaş çekecektir.
İkinci yöntem olarak sağlıklı ve çiçeksiz orkidelere de verebilirsiniz. Eğer orkideleriniz hiçbir şekilde çiçek açmıyorsa sonbaharda mutlaka bu pirinç suyundan vermenizi tavsiye ederim. Her bir saksı için 8 yemek kaşığı kadar vermeniz yeterli. Bu gübreyi 20 günde bir orkidelerinize sıvı bitki besini olarak verebilirsiniz. Böylelikle orkideleriniz hızlı bir şekilde çiçek açacaktır.
Pirinç suyu ile orkide yapraklarına nasıl vitamin ve gübre desteği sağlayacağımızı da göstereceğim. Bunun için bir püskürtme kabının içerisine pirinç suyunu koydum ve gördüğünüz üzere orkidemin yapraklarına hem üstten hem de alttan bu pirinç suyunu sıkacağım.
Özellikle bu tarz gübremelerde mutlaka orkidenin yaprak aralarına pamuk koymanız gerekiyor. Yoksa mantar gibi hastalıklara sebep olabilir. Ve alt kısmına da sıktığım gibi toprağın üst kısmına da vitamin desteği sağlayarak orkidelerinizi canlandırabilirsiniz. Yine bakın diğer bir orkide elimde gördüğünüz üzere yine bu orkide de çiçeklerini dökmüş ve artık yavaş yavaş solmaya başlamış. Bu tarz orkidelerde ilk yapmanız gereken solan orkide dalını kesmek ve çürüyen kökleri kesmek. Kökleri sağlıklı olan bir orkide fakat yapraklarında biraz hastalık var. Özellikle bu tarz orkidelerde de kullanabilirsiniz. Yine 8 yemek kaşığı kadar veriyorum. Bu tarz sıvı bitki besinlerini ayda bir kere vermeniz gerekiyor. Ve diğer sıvı bitki besinlerini de dönüşümlü olarak her ay farklı bir gübre olacak şeklinde sıralayabilirsiniz. Bakın altında biriken suyu yavaş yavaş çekecektir. Bu sıvı gübreyi sadece orkide köklerinde değil, bir peçeteyi pirinç suyuna batırıp özellikle solan ve hastalıklı yapraklara da kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bizler burada orkideyi yapraktan gübreleme işlemi yapıyoruz. Orkidemizin yapraklarının yeniden canlanabilmesi için bu şekilde hem tozunu alıp hem de gübre desteği sağlayacağım. Ve bu işlemi uyguladıktan sonra orkidenizi mutlaka bol ışık alan, havadar bir balkona ya da bir pencere kenarına koyabilirsiniz. Kurutmanıza gerek yok. Bu gübre üzerinde yavaş yavaş kuruyacaktır. Pirinç suyu içerisinde bol miktarda mineraller, vitaminler olduğu için orkidenin canlanmasına yardımcı olacaktır. Orkidelerimin aylar içerisindeki gelişimlerini sizlerle tekrardan paylaşacağım.
Orkidelerimin gelişimlerini sizlerle paylaştım. Öncelikle videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum.
Şimdi ikinci metoda geçiyoruz. İkinci metotta buz küplerini nasıl kullanacağımı göstereceğim. Pirinç suyunu bir gece buzdolabında beklettim ve buz küpleri haline geldi.
Özellikle fazla kalan sıvı bitki besinleriyle ilgili sorular soruyorsunuz. Bu tarz fazla kalan sıvı bitki besinlerini bir buz kalıbına koyup buzlukta dondurabilirsiniz ve daha sonra çiçeklerinize vermek istediğiniz zaman bu şekilde çıkarıp her bir orkide saksısının üzerine 2 ya da 3 tane bu buz kalıplarından koyabilirsiniz. Orkidenin hava değişimini daha hızlı hissetmesine yardımcı olur.
Burada dikkat etmeniz gereken sadece orkide köklerine direkt buz koymayın. Daha çok toprak üzerine koyabilirsiniz. Böylelikle orkideleriniz için hem pratik bir fikir hem de yeni çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştıracaktır. Sizlere özellikle bu tarz sıvı bitki besinleri sonrasında orkidelerin nasıl gelişim gösterdiğini de göstereceğim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Hemen sizlere sonuçları da göstermek istiyorum.